Yahın kanalı da açık. Buradan çocuk gelsin neyse dedim yani. Yetişemedi ya. Zaten çocuk vardı.
İlk önce şunu söyleyeyim. Saat 8.30 civarıydı. Bir arkadaşımızın telefonundan hemen anında müdahale.
Yok, sağ ol. Sağ ol kardeşim.
Ben de muhtarlıktaydım zaten o anda.
Tamam kardeşim. Yok kardeşim, sağ ol.
Hemen koşarak gittik. Bizim kendi mahallemizin gönüllü itfaiye aracıyla müdahale ettik.
Tamam kardeşim.
Bu müdahale iyi bir şey oldu. Nasıl ki iyi bir şey oldu? Yan taraftakilerin sıçramasını önledik. Arka tarafta ormanlık alan olduğu için zaten gelen itfaiyenin büyük şefleri de aynı şeyleri söylediler. Tam yerinde doğru bir müdahale yaptığımızı. Mahallemizin ihtiyaç sahibi olan kardeşimizin yandığı evi kül oldu. Şimdi isteğimiz bizim inşallah kaymakamlık ve belediyenin bir an önce bu işi halletmesi. Bu mağduriyetin giderilmesi. Biz bunun karşılığında da kardeşimize hemen bir arkadaşımızın boş evi vardı. Onu tedarik ettik. Yarından itibaren orada kalacaklar. Ama mağduriyetin bir an önce giderilmesi en önemli isteğimiz.
İki çocuğumla aynı evimde yaşamak istiyorum. Sadece onu istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Aynı oturduğum evi geri istiyorum ben. Başka bir şey, hiçbir şey istemiyorum başka.